Kaptan Konsol'dan hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir Brawl Stars bilgisiyle karşınızdayım. Bugün yeni bir etkinlikle Supercell X hesabında duyurdu ve bu yeni etkinlikte de maden arabası ve zombi baskını yeni oyunlarıyla geldi. Bu yeni oyunlarda arkadaşlar çok güzel hediyeler gelecek ve evet, ondan önce size bir mega kumbara açayım ve mega kumbarada şansımıza ne çıkacak ona bir bakalım. Öncelikle mega kumbaramı bir açayım arkadaşlar, bilgiyi vermeden önce. Bakalım 106 mücevher çıktı, gayet güzel. 508 elmas güzel, işimizi görür bu da. Ve 213 güç puanı çıktı ve şimdi starları sırasıyla açıyorum hemen. Ender, Ender. Arkadaşlar Ender geldi. 20 adet. O gizemli. Gizemli de Bull çıktı arkadaşlar. Evet Ender. Destansı gizemli. Tekrar gizemli geldi. Acaba efsanevi olur mu? Allah'ım inşallah efsanevi olur. Arkadaşlar gizemli de kaldı. Olmadı maalesef. Evet Ender, Süper Ender, gizemli. Yine gizemli. Üçüncü gizemli mi oldu? Üçüncü gizemli efsaneviye dönüşmedi. Abi bir karakter gel artık. Karakter gelmedi. Evet Ender, Ender. Abi yine Ender geldi. Bakalım. Starlarımızı sırasıyla açıyoruz. Efsanevi gelir mi? Bundan önce canlı yayında açmıştık. Onlar da gel. İki tane geldi. Her açtığımda bakalım bunda kaç tane gelecek ve 2 adet mega kumbaram hala depoda saklıyorum arkadaşlar. Onu da bir sonraki videomda açacağım. Evet, diğer hesabımda mevcut. Kaldı 14 tane. Artık efsanevi gelip gizemliye dönüştü. Bunlar niye böyle oldu? Süper Ender. Abi hiçbir şey çıkmayacak. Hiç karakter çıkaramam. Çok büyük bir şey olur benim için. Artık karakter çıkarmam lazım. Son 10. Evet Ender. <laughs> Maalesef daha çıkmadı. Süper Ender. Abi hala çıkmıyor. Yok, çıkartamadık. 6. Destansı. Destanstan gel artık. Onda da gelmedi. Abi herhalde çıkmayacak. Destansı. Abi yok, yine yok. Hayır arkadaşlar. Oh! Sonunda çıktı. Sonunda efsanevi çıkardım be. Çıkmayacak zannettiydim. Umarım güzel bir karakter çıkar ve ben bunu başarırım. Hadi bakalım. Güzel bir karakter istiyorum. Spike gelirse neden olmasın, çok güzel olur. Amber da olabilir. Ve Tick geldi arkadaşlar. Tick ama kostüm olarak geldi. Kral Yengeç Tick geldi. Olsun, canımız sağ olsun, güzel. Devam ediyoruz. Başka destansı, destansı. Abi yine destansı geldi. Bir tane kostümle bu işi kapattık. Bayağı bir şey geldi ama sadece bir tane kostüm geldi, o da olsun, sağlık olsun. Diğer kalan iki taneyi de bir sonraki videomda açacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bu starımızı da açalım. Buradan da pek bir şey geleceğini düşünmüyorum. Evet, Ender geldi. Şimdi oyun hakkında bilgilere gelelim. DEADBOX arkadaşlar. 10 DEADBOX gelecek. Bunun hakkında bir video yayınladılar. Bu videoda şu an ben izlediğim için size anlatacağım arkadaşlar. Sizler de izlediğinizi düşünüyorum. Kanalımda çok olarak da paylaştım. Şimdi arkadaşlar girmek yasaktır diye bir yazı göreceksiniz orada. Bu girmek yasaktıra çok fazla tıkladığınızda bakın. Bakın arkadaşlar burada ne göreceksiniz şimdi. Birazdan Mortis'i göreceğiz.
Evet, gördünüz mü? Spike kitap okuyordu arkadaşlar. Yanlış görmediysem eğer. Mortis'i göreceksiniz. Mortis ve evet Mortis gördünüz mü? Mortis'in yeni Cadılar Bayramı'na özel kostümünden bahsediyor arkadaşlar. Ama kitabı bize açtırmıyor. Kitabı açtırmıyor. Bunun sebebi ileride olacak bir yenilik için. Şimdi tekrar bastığımda tekrar bir daha bakayım Mortis'le alakalı ne göreceğiz. Belki de Edgar'la alakalı görürüz. Edgar ve Mortis'in kapışması olabilir. Çünkü bundan önceki videoda bundan bahsetmişti Supercell. Hala tıklıyorum iyi. Evet, Mortis yine kostümünü görmüşsünüzdür arkadaşlar. Az çok tahmin etmiş olabilirsiniz. Evet, kitabın derinliği bu. Mortis ve Edgar'ın VS'si olacak büyük ihtimal ve Mortis'e yeni bir kostüm gelecek diye düşünüyoruz. Cadılar Bayramı'na özel kostümler gelecek. Onları da zaten biliyorsunuz. Daha önceden bilgisini vermiştik. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bakın. Zombi baskını ve maden arabası oyunlarıyla yeni etkinlikler açıldı. Bu zombi baskınından biraz bahsedeyim size. Arkadaşlar her iki takımda da zombi kafası oluyor. Bu kafalardan ikisini kendi kalemize getirirsek eğer oyunu başarılı sayılıyoruz. Eğer getiremezsek, karşı takım getirirse oyunu onlar galip bitiriyor. Oyun bu şekilde bir tasarım var. Çok güzel olmuş ama ben çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Maden arabası bölümü. Arkadaşlar maden arabası çok eğlenceli. Bunu da ben çok beğendim. İsterseniz maden arabasıyla başlayın. Ben size oyundan da biraz bahsedeyim. Maden arabasına başlıyorum ilk oyunumda. Evet arkadaşlar, maden arabasının yanında durduğunuz sürece arabanız hareket edecek. Biz de bu sayede ne yapacağız? Boş kalanlar karşı tarafa yolundan etmek için onların yanına gidiyor arkadaşlar. Evet, karşı tarafı vazgeçirmemiz lazım. Gayet güzel. Bizim aracımız daha iyi bir şekilde ilerliyor gibi şu an. Bakın gördünüz mü? Karşı tarafın arabası aynı. Diğer oyunlarda olduğu gibi yine ekip işi. Bence gayet güzel olmuş. Ben çok beğendim. Evet, bizim aracımızı ben ilerletiyorum. Bakın karşı tarafın aracı burada. O burada. Herhangi bir geriye gitme olmuyor. Geriye götüremiyoruz. Öyle bir şey aklınıza gelmesin. Birkaç kere böyle bir soru geldi bana. Abi geri getirebiliyor muyuz diye. Abi geriye getirebiliyor muyuz diye. Geri götürme olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an %70'ini tamamladık. Hala arabamızın etrafını korumaya çalışıyoruz ki geçemesinler diye. Evet, ilk oyunun %80'ini tamamladık sayılır. Benim şimdi El Primo'ya iyi bir saldırmam lazım. Şurada onu yok edersem eğer aracı ilerlemeyecek ve bu sayede biz oyunu kazanmış olacaktık ki şu an onlar da öne geçebilir. Evet arkadaşlar, oyun şu an onların lehine dönebilir. Biz 82'de kaldık, gidin. Evet, onları da patlatmam lazım aynı zamanda. Harikasınız. Bizim adamlar evet 88, 89. Şu an El Primo'yu patlat. Of, El Primo beni patlattı. <laughs> Oğlum arkadaşlar o beni aldı. Ve 95. O 95'te kaldık. Abi El Primo çok iyi. O adamlar çok iyi koruyor. Şimdi ilk oyun bu şekilde. Lan adamlar yolu bitirecek.
Evet. Etrafında bulunmamız yeterli arkadaşlar, biliyorsunuz. Hadi. Hadi benim adam, 98'de kaldık ya. İnanmıyorum, 98'de kaldık. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, gidin biriniz. Yenilmek üzereyiz arkadaşlar. Yenileceğiz mi yoksa? Frank al onu. Frank mükemmelsin. Benim oraya gitmem lazım bir şekilde. Bir şekilde oraya gitmem lazım. Şu an hepsi etrafındadır. Arkadaşlar önemli olan oraya yaklaştırmamak. Rakibi yaklaştırmamak ve kazandık. Kazandık. Son vuruş benden oldu. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, ilk oyunu kazandık. Şu an ilk oyunumuzu anlamışsınızdır. Şimdi ikinci oyuna geçiyorum. Evet, şimdi ikinci oyunuma geçiyorum. Zombi baskını arkadaşlar. Zombi baskınında hızlı olan kazanır. Oyunda hızlı olan kazanacak. Mükemmel hediyeler gelecek arkadaşlar bu etkinliği tamamladığımızda. Ve unutmayın, 20 milyar al aşağı yapmamız lazım. Bu ayın 31'ine kadar. 31 Ekim tarihine kadar 20 milyar al aşağı. Ve ben bunu buradan söyleyeyim. Büyük bir ihtimal bu sayı tutmasa bile Supercell bize bu hediyeyi verecek diye düşünüyorum. Benim tahminim bu yönde arkadaşlar. Yani biz bu görevi tamamlayamasak bile ben diyorum ki Supercell bunu bize verecek. Eyvah! Eyvah! Al şunu. Arkadaşlar bakın, arkadaşıma attım, gördünüz mü? Böyle de bir güzelliği var. Arkadaşınıza da atabiliyorsunuz. Ve kafayı yolda patlatabiliyorlar. Kafayı yolda patlatır. Evet, birini aldık. Mükemmeliz. Birini aldık. Kafayı yolda patlatırlarsa eğer bizim başarısız oluyor. Tekrar bir kafa almamız gerekiyor. Biraz farklı bir oyun yapmışlar ve ben çok beğendim. Hayır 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 hayır. Al onu. Al o adamı, çok güzelsin. Mükemmelsin. Arkadaşlar hızlı olan, iyi olan kazanır, biliyorsunuz. Bu oyun böyle. Şimdi arkadaşıma atıyorum ki arkadaşım alsın. Hayır be. <laughs> Olmadı. Olmadı. Evet, patlayacak şimdi. Süresi doldu arkadaşlar. Süresi dolduğu için tekrar yerine gitti. Önemli olan elden çok fazla uzaklaş. Sürekli elimizde tutmamız lazım bunu. Hadi be. Bunu da alamadım. Ha, devam edelim. Arkadaşlar basın. Evet, siz de videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yeni oyun bilgileri almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Canlı yayınlara katılmak istiyorsanız canlı yayınlarda çok eğleniyoruz. Hafta sonu bir canlı yayınım olacak. Canlı yayınıma hepinizi bekliyorum. Hadi gel artık kafa. Abi kafa nerede ya? <laughs> Kafa gitmiş, ben kafa arıyorum. Melike Can sayesinde bu oyunu kazandık. Mükemmel bir oyun. Yeni etkinliği ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar 20 milyarı tutturabilecek miyiz diye şuradan bakabilirsiniz. Hemen şimdi ben size göstereyim. Şuradan bakacaksınız. Bakın haberler kısmına tıklayın. 20 milyar oyun olmasına daha çok var. Şuradan bakabilirsiniz. Daha 10x en tepede 10x'e ulaştırabilecek miyiz? 15 milyarda, 10 milyarda ve 5 milyarda bize çeşitli hediyeler gelecek. Bunları da shorts videomda anlatmıştım. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınlarıma hepinizi bekliyorum.